Yönetim Katı programına hoş geldiniz efendim. Her hafta burada Ekotürk ekranlarında sektörünün öncü isimleriyle değerlendirmelerde, değerlendirmeler yapıyoruz ve bugün de önemli bir konuğumuz var. Koroplast Genel Müdürü sevgili Bekir Türkoğlu ve onlar için önemli bir gün bugün çünkü şirket halka arz alıyor ve bugün de talep toplama süreci başladı. Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Üç gün boyunca devam edecek yirmi, yirmi bir, yirmi iki Temmuz tarihlerinde talep toplamanız. Şimdi isterseniz çok kısa ben sizden bir değerlendirme alayım. E, bu sürece nasıl gelindi e, ve e, ne beklentiniz var talep toplamada? Fiyatı da söyleyelim, e, dört altmış sekiz T L sabit fiyattan satışa sunuluyor e, paylar.
E, Yapı Kredi'nin e, oluşturduğu konsorsiyumla birlikte sizin de bahsettiğiniz gibi bugün başlayan ve Cuma günü sonlanacak bir talep toplama sürecimiz var. E, bu süreçle ilgili e, tabii şöyle bir e, talebi e, toplamadan önce şöyle bir dağıtımda bulunduk. İşte yüzde yirmi beş e, büyük bireysel e, yatırımcı, yine yüzde yirmi beş bireysel yatırımcı, diğer taraftan da e, yurt içi kurumsal yüzde kırk ve yüzde on e, yurt dışı kurumsal olarak e, talebi böldük. Yani bir roadshow yaptık, bayağı bir e, ziyarette bulunduk. Oldukça pozitif geçti, tepkiler çok olumlu. Ben talep toplamanın çok olumlu biteceğini düşünüyorum. Çünkü F M C G'nin en güçlü markasını konuşuyoruz şu anda. Böyle,
Evet, sizin alanınız hızlı tüketim e, ürünü e, ve orada da aslında Türkiye'de kendi konumunuzda pazar liderisiniz.
evet. Evet.
E, yayın öncesinde de biraz konuştuk sizle, yüzde ellilik bir oranınız var, e, pazar liderliğiniz var. E, şimdi şirketi de biraz isterseniz anlatalım. E, bu şirket e, tam olarak hani kendi sektöründe nasıl konumlandı, üretiminiz nerede, ne kadarlık bir istihdam yapıyorsunuz?
Ee, şirketin hani e, kuruluşu bin dokuz yüz yetmişlerin başına gidiyor. E, yetmişlerin başında Korozo Grup ambalaj üretimine başlıyor. Tabii birçok e, sektöre torba yapıyor. Sonra bin dokuz yüz seksen bir yılına gelindiğinde deniliyor ki hani biz bu torbaları nihai tüketici için yapalım. E, evlerde de bu tür ihtiyaçlar olur. Ve Koroplast markasıyla tüketici bin dokuz yüz seksen bir yılında tanışıyor. Tabii bu çok uzun bir süreç. O yıllarda çünkü böyle bir talep yok. E, bu talebi oluşturmak için e, çok fazla e, yatırım yapılıyor. Yani kurulduğu günden beri marketing yapan bir firmayı konuşuyoruz.
E, S T K'larla çok yoğun çalışıyor, kamuyla çok yoğun çalışıyor. O kamu spotları hazırlanıyor o dönemde. E, çöpler çöp torbasına e, sağlıklı toplum, temiz çevre sloganıyla iki, iki buçuk yıl yayınlanıyor. Çünkü bunun öncesinde bir süreçten bahsetmek mümkün değil. Ve o tarihten bugüne kadar hep ilkleri yapıyor. İşte ilk çöp torbasını yapıyor, ilk buzdolabı poşetini yapıyor, ilk kilitli poşeti yapıyor. Yani Koroplast Türkiye'ye hep yenilikleri getiriyor. Ve e, tüketiciye sorduğumuzda tüketici diyor ki işte köklü, sağlam, kaliteli ve inovatif markadır diyor. Türkiye'deki tüketicilerin yüzde yüzü Koroplast markasını biliyor. E, hatırlatmasız ilk sorduğumuzda bunların hepsi Ipsos araştırmalarından çıkan sonuçlardır. O yüzden gönül rahatlığıyla burada anlatabilirim. Hatırlatmasız yüzde doksanlara yaklaşan bir bilinirliği var markanın. Ve kategoriyi Koroplast kurduğu için de kategorinin jenerik ismi. Bugün yüzün üzerinde ürün portföyüyle biz kategoriyi dörde ayırıyoruz. E, atık poşetlerimiz var, e, saklama poşetlerimiz var, e, pişirme e, kategorimiz var ve diğer tarafta da e, pişirme yardımcı temizlik kategorisi var ki temizlik kategorisine iki bin yirmi yılının son ayında girdik. Böyle bir hazırlık süreci. Her kategoride Koroplast'ın pazar payı sizin de söylediğiniz gibi yüzde elli elli beş civarında. Bu A C Nielsen datasıdır. Yine aylık yayınlanan bir rapordur. Bunu da açıkça söylemekte bir sakınca görmüyoruz. Bu kadar dominant bir marka artık hızlı tüketim ürünleri kategorisinde kalmadı. Çünkü rekabetin yoğun olduğu yerler var. Ha bir de Koroplast tarafında şöyle bir şey var. Bizim bulunduğumuz kategoride Koroplast yüzde elli ile pazar lideriyken diğer yüzde ellide yüz yetmiş yüz seksene yakın marka var. Bunlar lokal ya da ulusal markalar. E, o anlamda da bir e, sektöre öncülük ediyor aslında, bir sektörü yönetiyor.
Evet, şimdi e, grafikleri de hazırladık biz, e, onları da yayına verebiliriz. Şu halka arz konusuna bir geri dönersek eğer, çünkü bugün de başladığınız için talep toplamaya. E, bu halka arz özet bilgiler grafiğini bir alabilirsek arkadaşlar. Evet, bir, onun üzerinden bir geçelim isterseniz. Hani mevcut sermaye, siz ne bekliyorsunuz bu halka arzdan, e, halka arz geliri nerede değerlendirilecek?
E, şimdi e, yüz elli milyon T L ödenmiş sermayemiz var. E, halka, halka arzı iki aşamada yapıyoruz. Bir kısmı sermaye artırımı oluyor, bir kısmı da hisse satışı oluyor. E, ana ortağımız Korozo Ambalaj tarafından. E, yirmi dört milyon alt...
Yüzde kaç şu anda, yüzde kaçı halka arz edilmiş oluyor şirketin?
Şimdi ilk aşamada otuz sekiz nokta ikisi, daha sonra ek satış talep beklediğimizden yoğun gelirse kırk beşe kadar çıkarmayı planlıyoruz. yüzde kırk beşe kadar e, halka açacağız şirketimizi.
E, şimdi dört nokta altmış sekiz sizin de belirttiğiniz gibi bir pay değeri var. E, bu pay değeriyle birlikte baktığımızda hani yeni sermayesi bu sermaye artışıyla birlikte yüz yetmiş dört milyon altı yüz bin T L olacak nominal sermayesi.
Parayı nerede kullanacaksınız halka arz gelirini?
Şimdi halka arz geliriyle birlikte biz bir miktar borç kapatması yapacağız ve borcumuz çünkü finansallarda bir bilançoya baktığınızda bir negatif etki yaratıyor kur farkı zararından döviz kredimiz var. Bunu kapattıktan sonra şirket borçsuz bir hale gelecek ve yine izahnamede yazdık, biz temettü dağıtmayı da önümüze bir bariyer olarak koyduk.
Nedir oradaki planınız temettüde?
Dağıtılabilir, dağıtılabilir net karın minimum yüzde yirmi beşini dağıtacağız. Ama bu tabii ki yüzde yirmi beşi değil, daha üstünü dağıtmayı isteyeceğiz.
Bu sene,
Çünkü ana sermayedar Korozo'nun da beklentisi bu yönde.
evet, bu yüzde yirmi beşi bu sene tahmin, yani başlar mısınız? Planlarınız nasıl?
Bu yıl evet, yani zaten Koroplast kurulduğundan beri hep karlı bir şirket. Bu yıl özellikle bu kredi borcu kapandıktan sonra karlılığı artacak, iyi bir karlılık rakamı çıkacak ve buradan da temettü dağıtacağız yıl sonunda.
Evet, planlarınız yani bu sene temettü dağıtımına başlamak şeklinde.
Evet.
Peki, şimdi bir grafiğimiz daha var, onu da rica edelim. Ee, sizin özet finans bilgilerinize ilişkin olarak isterseniz onun da üzerinden bir geçelim. Şimdi siz yüz, e, yüzün üzerinde ürün gamımız var diyorsunuz.
Evet.
iki bin yirmi yılında da iki yüz yetmiş dokuz milyon T L cironuz var. iki bin yirmi birde yüzde kırk altı büyüyerek dört yüz yedi milyon T L'lik bir ciroyla kapattınız yılı. Şimdi bu seneki hedefler nedir? Ee, ve mevcut durumu da siz bize bir özetleyin. Zaten tabloda ekranda şu an.
Ee, şimdi bu seneki e, hedeflerimizde yani ilk altı ay e, daha tam tamamlanmadı bilançosu ama aşağı yukarı rakamlar var. Planladığımız gibi gidiyor. Biz her yıl benzer oranlarda büyüyen bir kategoriyiz. Çünkü Koroplast'ın bulunduğu kategori doymamış bir kategori. Hakikaten büyüme potansiyeli içeren bir e, pazarda yer alıyoruz. Ürünlerimizin tüketim alışkanlığını geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, yine geçmiş yıllara paralel bir büyüme oranıyla, yani yüzde kırk altı büyümüşsek iki bin yirmiden yirmi bire, yine cirosal olarak iki bin yirmi bir yirmi ikide de benzer minvalde bir büyüme bekliyoruz. Ee, burada hani e, karlılık rakamlarımız faaliyet karı olarak bakarsanız yüzde yirmi beş faaliyet karını ortalamada tutturan bir şirketi konuşuyoruz. Ee, ve e, hani dönem karı olarak da e, oldukça e, pozitif etki yaratabilen ve hani sermayenin karşılığını sağlayabilen bir sektördeyiz.
Evet, şimdi bu yıl sonuna ilişkin hedefleri de alayım ben sizden.
E, bu yıl sonuna ilişkin e, toplam kategoride yine e, yüzde otuz beş kırk civarında cirosal bir büyüme planımız var. Ve e, özellikle bu yeni girdiğimiz temizlik kategorisi buna çok pozitif katkı yapacak. Yani temizlik ürünleri biz tüketiciye sorduk, dedik yani Koroplast'ı biliyorsunuz, yıllardır kullanıyorsunuz, kırk yıllık bir marka çünkü. Ne istersiniz? İşte temizlik ürünleri çıkardık, çok pozitif tepkiler aldık. Şimdi o
Temizlik ürünü derken o ürün gamı nasıl? Hani bezler mi?
orada e, o orada yer temizlik sistemlerini yer temizlik sistemlerimiz var, mikrofiber bezler var, non-woven bezler var, süngerler var, işte kategoriye eldiven geliyor ve yani çeşitleniyor.
Oradaki kategori nasıl? Yani siz yeni bir alanda büyümeye başladınız.
Yeni bir alanda büyümeye başladık. Burada da yatırımlarımız devam ediyor ve yatırım yaptıkça da hem e, ciromuz hem karlılığımız artıyor.
Hı, oradan da ne kadarlık bir ciroya katkı bekliyorsunuz bu sene?
Şimdi pazar büyüklüğü olarak baktığımızda bulunduğumuz pazarın yanında temizlik kategorisi pazarı da aşağı yukarı eşdeğer bir pazardır. Biz hani markamıza layık olan pazar payını oradan aldığımızda herhalde toplam ciroya katkısı yine yüzde yirmi yirmi beş civarında olacaktır. Ee, Orada ürün gamımızı tabii ki, tabii ki.
O alanda o zaman ciddi bir büyüme potansiyeli var.
Yani markamız için orada bir genişleme alanı var. Diğer alanlarda olduğu gibi.
Hı, peki, e, şunu da merak ettim. Çünkü siz aslında baktığımız zaman hani ciroya katkı ve oradaki beklentileriniz hani yıl sonunda bunlar yüksek oranlar. E, siz hani üretimde yeni bir tesis düşünüyor musunuz? Çünkü şu anda bir tane üretim tesisiniz var İstanbul'da. E, yeni yatırım, yeni bir fabrika yatırımı gelecek mi ya da fabrikaya, mevcut fabrikaya ek yatırım yapacak mısınız?
Şimdi <clears throat> yaklaşık yirmi beş bin metrekare kapalı alanda on sekiz bin ton yıllık üretim kapasitesine sahip. kırk yıllık yatırımı hani oturmuş, pekişmiş ve altyapı yatırımının hepsini tamamlamış, I T süreçlerini bitirmiş bir kurumsal yapıdan bahsediyoruz. Mesela bir, bir milyon euroluk bir yatırımla yüzde yirmi kapasite artırabiliyoruz. Genişleme alanlarımız mevcut tesisimizin içerisinde var ve pazardan beklentimiz de büyüme yönünde, büyüme potansiyeli içeren bir pazardan bahsediyorum size. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda hani e, mevcut alanımız var, hani hali hazırda bir altyapı yatırımımız ve e, ciddi bir kapasitemiz var. E, bunun üzerine pazar beklentisini koyarak küçük yatırımlarla büyüyebilecek bir yapıdan bahsediyoruz.
Nedir planınız? Yani bu seneki yatırım bütçeniz nedir?
E, iki bin yirmi üç yılında işte bir milyon euro civarında bir ekstrüzyon yatırımımız olacak, bir nokta iki milyon civarında. E, bu ekstrüzyon yatırımı ile birlikte toplam yüzde on iki on üç kapasitemiz artacak. E, aynı zamanda inovasyon şirketiyiz biz. E, sürekli inovasyon yapıyoruz. Örneğin şu anda beş kişilik bir ekip e, Almanya'da işte değişik üreticileri gezip makine bakıyorlar.
Burada tüketicinin beklentisine cevap verebilecek, pazara dinamizm kazandırabilecek bir şeyi bulduğumuzda Ar-Ge'miz, Ürgemiz sürekli çalışır. Çok güçlü bir Ar-Ge yapımız var ve kültürümüz var. Bununla birlikte yeni bir makine neden gelmesin? Gelebilir. Yani ama bunların hepsi projelendirilir. Bizde hiçbir iş risk olmaz. Öncesinde projeler yapılır, geri dönüşüne bakılır, amortismanına bakılır, yatırımlar öyle yapılır. O yüzden hani bazı şeyleri çok açık edemiyorum, kusura bakmayın. Ama söyleyebileceklerim bunlar.
Evet. Peki, e, genel bir sektör değerlendirmesi de yapın bize. Yani bu sektör, e, bu hızlı tüketim malları alanı, e, Türkiye'de nasıl bir potansiyele sahip? Hani dünya ile kıyasladığımız zaman bizi, Orta Doğu, Avrupa, biz ne noktadayız?
Şimdi e, Türkiye'de hızlı tüketim hakikaten modern kanal çok hızlı büyüyor. E, işte modern kanal pera, organize perakende büyüdükçe de ambalajlı ürünler ve modern hayatın gerekliliği ürünleri de yol açılıyor. Yani e, tüm dünyanın ihtiyaçlarına benzer ihtiyaçlar bizde de gelişiyor. Hala yüzde otuzunu Türk tüketicisi açık pazarlardan alıyor toplam tüketiminin. Hani burada daha gidecek bir yer var. Tüm hızlı tüketim sektörü için konuşuyorum. Bulunduğumuz kategoride ise çöp torbalarında bugün hane penetrasyonu yüzde ellilerde, işte bir Avrupa'ya baktığımızda Almanya'da yüzde seksen iki seksen üç, Fransa'da yüzde seksen altı gibi rakamlar görüyoruz. Burada çok ciddi bir büyüme potansiyeli var. Henüz bizde satın alım frekansları ve kullanım alışkanlığı çok düşük. Bir tüketici, yani bir ev tamam çöp torbası bulunduruyor ama bir yılda üç paket alıyor. Yani bu otuz tane torba demektir. Aslında bir aylık torbasını alıyor. Avrupa'ya ya da O E C D ülkelerine baktığınız zaman bu rakamlar çok yüksek. E bu alışkanlık da gelişiyor. Yıllar bazında biz bunu görüyoruz. Hani üstüne koyarak gidiyor sürekli. Ve saklama kategorisi var. Saklama kategorisi gıdanın bu kadar değerli olduğu bir yerde çok kıymetli. Bizim öyle ürünlerimiz var ki saklama kategorisi içerisinde. Bir tane taze tutan torbamız var. Bunun içerisine bir ürün girdiğinde altı kata kadar ömrü uzuyor. Yani gittiniz işte marketten bir tane yeşil bir sebze aldınız. Uygun koşullarda bunun içerisine koydunuz. Normalde buzdolabında dört günde beş günde solacak ve sulanacak olan bu sebze bir, bir buçuk ay gibi içinde ilk koyduğunuz gün gibi kalabiliyor. Ve hani bu bizim know-how'ımız, bizim patentli ürünümüz. Diğer tarafta pişirme kategorisinde işte mikrodalga pişirme torbalarımız var, pişirme torbalarımız var, yine fırın torbalarımız, pişirme kağıtlarımız var. Bunlar ciddi anlamda su ve deterjan tasarrufu sağlıyor. O yüzden tüketici bizim ürünlerimizle buluşunca vazgeçemiyor. Çünkü modern hayatın ihtiyacı ne şu anda? Zaman çok kıymetli. Eşler çalışıyor, daha çekirdek aileyiz. İşte bakıyoruz TÜİK rakamlarına üç nokta üçe kadar düşmüş ortalama hane halkı büyüklüğümüz ki aşağıya doğru gidiyor.
E, böyle yaşarken hani bir anda yapmak, zaman kazanmak, pratik olmak önemli hale geliyor. Bizim ürünlerimiz de bu konuda tüketicilere yardım ediyor. Yani büyüyeceğini düşünüyoruz ve beklentimiz bu yönde.
Peki şimdi e, biliyorsunuz hani zor zamanlardan geçiyoruz genel anlamda dünya konjonktürüne baktığımız zaman. E, hani tedarik krizi, korona konusu e, ve de e, gerçi korona süreci belki sizi iyi etkilemiş olabilir. <laughs> Evlerde oturma arttığı için sizin ürünlere talep artmış olabilir diye düşünüyorum. E, bir onu anlatın isterseniz. Yani nasıl geçirdiniz bu süreci? Size neler öğretti bu e, korona dönemi, Covid dönemi?
Öncelikle e, regülasyonların hepsine uyduk. E, fabrikamızı bu e, iki, iki buçuk yıl süresince e, çok iyi koruduk. E, çalışanlarımızı çok iyi koruduk.
Talep nasıl, talep konusunu merak ettim.
Geleceğim.
<laughs>
Tabii üretime devam etmek lazım ki talebi karşılayın. E, üretimin sürekliliğini sağladık. Bu çok önemliydi bu tarafta. Tedariği sağladık. Hani bir konteyner krizi, bir lojistik krizi globalde tüm dünyada vardı biliyorsunuz. Orada çoklu tedarik sistemimizle bunu mükemmel yaptık. E, ve e, tabii insanlar eve kapandı, evlerde tüketim arttı. Buna bağlı talepte de belli artışlar oldu. Örneğin herkes ekmek yaptı. E, işte birbirlerine Instagram'dan ekmeklerin fotoğraflarını attılar. Ve pişirme kağıtlarının penetrasyonu birdenbire hani normalde yüzde otuz sekiz otuz yedi iken hane kullanım oranı birdenbire yüzde ellilere geldi. Ama şimdi ürün öyle bir ürün ki bu ürün girdiği yerde kullanım alışkanlığı yaratıyor. Yani bir kere tepsinin üzerine o kağıdı koyup o kağıdın üzerinde pasta, poğaça, börek ya da yemek pişirdiğiniz zaman bir daha onsuz düşünemiyorsunuz. Çünkü o tepsiyi temizlemenin ne olduğunu ben biliyorum. Eşim diyor ki hani benim gücüm yetmiyor eskiden tabii. Sen temizler misin? Hep ben temizledim tepsileri. Ne olduğunu biliyorum. Ciddi su kaybı, ciddi deterjan e, tüketimi, israfı. E, Böyle faydalı ve inovasyona dönük ürünler yaptığınız zaman o talep de kalıcı oluyor. Şimdi onun ivmesiyle birlikte satışlarımızı büyütmeye ve artırmaya devam ediyoruz.
Peki e, şu anda sizi en çok zorlayan nedir? Kur e, önemli bir faktör olduğunu düşünüyorum.
Şimdi çok kanallı bir tedarik sürecimiz var. Az önce bahsettim.
Bir de tedarik e, bu zincirindeki aksamalar sizi nasıl etkiledi?
İthal girdili bir ham maddeyle çalışıyoruz. Bunu yönetmek için çok profesyonel bir tedarik zinciri yönetiminizin olması lazım. Biz dünya devleriyle çalışıyoruz. İşte Chevron, Exxon, Sabic, Dow gibi. Ve bunlarla elli yıldır çalışıyoruz. Hani köklü bir firma olunca da kredibiliteniz oluyor, kredili çalışıyorsunuz. İthalatı direkt biz yapıyoruz. Hepsinden fiyat alabiliyoruz. Hepsinin ürün portföyünü biliyoruz. Hangisi hangisinin yerine ikamedir, nasıl fiyat avantajı sağlanır ve nasıl süreklilik sağlanır. Örneğin bir petrokimya tesisi bir bölgede kapandığı zaman o firmanın arzı bu ülkeye azalırken diğer taraftan tedarik etme şansınız oluyor. Bu kanalları iyi bilip iyi kullandığınız zaman.
Bu süreçleri biz böyle yönettik. O yüzden hani o korona döneminde nasıl yönettiğinizi anlatmak için e, detaya girdim. E, hakikaten çok başarılı yönettik. Hiç e, ne ham maddesiz e, fabrika kaldı, ne sevkiyatlarda bir problem yaşadık, ne de e, toplam çalışanlarımızın içerisindeki e, pandemi ya, ya da Covid bulaşma oranı yüzde onlara yaklaştı. Yaklaşmadı yani. Hep yüzde beşin altında tuttuk o oranı.
Evet. Peki önümüzdeki döneme ilişkin olarak da ben sizden hani bu sektörel değerlendirme alacağım. Hani önünüzde e, sıkıntılı olarak gördüğünüz e, sektörel konular nedir ve hani bunları aşmak için siz nasıl önlemler almayı düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii e, F M C G hızlı tüketim ürünleri e, tüm dünyada insanların temel ihtiyaçlarından oluşuyor. Yani bir, bir tarafında gıda var, bir tarafında gıda dışı ürünler var bizim bulunduğumuz kategori. E, bir tarafında da işte e, temizlik yardımcıları ve diğer kategori var. Şimdi bütün bunları e, baktığınızda insanların bunlardan vazgeçmesi mümkün değil. Hayatın içinde olan şeyler ve tüketim sürekli devam ediyor. Tüketmeli insanlar, yaşadıkça tüketmeli. O anlamda hani ben otuz yıllık meslek hayatımda yirmi yılı Koroplast'la geçti ama öncesinde Koç grubunda ve Sabancı grubunda çalıştım ve hep hızlı tüketimin içerisindeydim. Bu tür global ya da bölgesel olarak yaşanan krizlerin etkisi şeydeki gibi olmuyor. Yani otomotivdeki gibi, emlaktaki gibi, işte beyaz eşyadaki gibi ya da mobilyadaki gibi olmuyor. Çok küçük bir dur- duraklama oluyor, gerileme asla olmuyor. Çok küçük bir duraklama oluyor ve ardından tekrar artan bir tüketim oluyor. Çünkü insanları en çok mutlu eden şey aslında bu tür küçük ürünlerle hani aldıkları markalar. İşte bir şampuan aldığınızda onunla e, banyo yaptığınızda mutlu oluyorsunuz. Ya da işte bizim büzgülü kokulu bir çöp torbamızı hani açtığınızda mutfağınızda o fresh kokuyu aldığınızda bir tatmin başlıyor. E, bu yüzden aslında bu, bu tür sıkıntılı dönemlerde satışlarımız bir miktarda artıyor, doğru söylemek gerekirse. Başlangıçta bir evlerde oluşan stok nedeniyle bir kategorilerde küçülmeler olur ama hemen bir iki ay akabinde tekrar kategoriler büyür. Çünkü tüketim evlerde devam ediyor. Hayatın gerekliliği bu.
Evet, ben e, süremizin sonuna yaklaşırken bugün e, talep toplama sürecine başladığınız için tekrardan hayırlı olsun diyelim. Başlangıçta da detaylı konuşmuştuk.
Çok teşekkür ederim.
E, hani yatırımcılara <laughs> mesajınız nedir diye e, size bir sorayım, sonra da kapatalım programı.
Şimdi çok değerli bir marka. Hani konuşmamın başında söyledim. Çok değerli bir şirket, kurumsal bir şirket, şeffaf, izlenebilir, süreçlerini tam, tamamlamış, yatırımını tamamlamış. Hani e, Ve çok da büyüme potansiyeli olan bir pazar içerisinde. Daha ne diyeyim yani her şey var burada. Hakikaten gurur duyuyorum ben şu anda sahip olduğum konumla ve sahip olduğum firmayla.
Peki şunu da sorayım size. Siz ama ana pazarınız Türkiye değil mi? Yani yurt dışına yönelik hani ihracatın payını da çok kısaca isterseniz anlatın ve hani orayı yükseltmek gibi bir hedefiniz var mı?
Şimdi Koroplast'ın toplam satışları içerisinde yüzde onu ihracat satışı ve burada büyüme planlarımız var. Yatırım da yapıyoruz ama biz şunu çok önemsiyoruz. Biz bir markayız. Markalı ihracat yapmak istiyoruz ve o katma değeri ülkemize getirmek istiyoruz. Bugün özel markalı ürün yapmak isterseniz tüm kanalları biliyoruz. Çünkü ana sermaye ortağımız Korozo, ki Korozo Türkiye'de ilk beş yüz sanayi şirketi arasında yüz altmış dördüncü sırada ve üretimden satışlarının yüzde yetmiş beşi ihracat olan bir yapı. Tüm kanalları biliyoruz. Yani nerelere ne nasıl satılır. Ama bunu katma değerli yapmak istiyoruz. Bunun için de marka yatırımı gerekiyor. Tabii halka arzdan sonra planlarımız içerisinde marka yatırımı yapıp komşu ülkelerde de e, ihracat e, imkanlarını değerlendirip burayı büyütmek istiyoruz. Çünkü bugün Kıbrıs'a gittiğinizde Koroplast markası lider marka. Azerbaycan'a gittiğinizde hatırı sayılır bir pazar payı var. Gittiği yerde başarılı oluyor. Yeter ki insanlara anlatabilelim, duyurabilelim. E, böyle bir hedefimiz var burada.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Bekir Türkoğlu.
Çok sağ olun.
Ee, tekrardan da hayırlı olsun diyoruz size. Süreciniz başladı. Talep toplama bugün Koroplast Genel Müdürü efendim. Teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz için ve yönetim katına bu hafta noktayı koyuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yine aynı saatte Ekotürk'te buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.